Sefaköy sokaklarında şu anda burası caddesiydi. Hep unutuyorum.
Burası Halkalı Caddesi hocam.
Halkalı Caddesi, evet beyler, şöyle göstereyim size bir dakika, nasıl göstereyim. Şöyle yapayım anasını satayım. Bir dakika, kamerayı çeviriyorum hemen. Halkalı Caddesi'ni görün. Küçükçekmece, Sefaköy'ü merak edenler, orası nasıl bir yer diyenler. Eğer varsa izleyenler. Neyse, şansımıza da bir tane böyle ticari doblo araç çıktı. Şu karşısı Armoni Park. Gelin gezin, gidelim mi bakalım mı orada şeyleri görmek istiyor musun? Telefon.
Buradan mı geçecek? O ışıklardan geçelim.
Bilmiyorum.
Gel. Sonra haberleri falan.
Evet. Burası Halkalı Caddesi beyler. Şu anda dolaşıyoruz.
Ses alıyor mu? Rüzgarlı ama ses gidiyor mu acaba?
Rüzgar müzgar alıyordur bizim sesimizi ya. Ben şöyle avucumu tutuyorum ki ses alsın.
Mikrofonu kuvvetliyse alır da.
Alır. Şu anda kaç kişi izliyor bilmiyoruz onu da. Evet. Bakın şimdi ışıklara kadar yürüyoruz ki bu kadar böyle şeyiz yani. Trafik kurallarına uyan insanlarız. Yani bana kalsa şuradan kestirmeden ben zıplarım karşıya da.
Desene yanımdaki arkadaş bana müdahale et.
Uçarım. Gidelim gidelim. Canlı yayındasın diyor. Tamam, canlı yayın farkındayız. Niye böyle bu kadar alengirlerden giriyoruz, çıkıyoruz, dolaşıyoruz.
Yeşil. Hala kırmızı. Ha.
Ya biz gelene kadar kırmızı oldu ya. Vallahi kaldık. Kaldık beyler, kırmızıda kaldık var ya, ne yapacağız böyle bilmiyorum. Lütfen bekleyin diyorlar bak, çok kibardır trafik ışıkları burada. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Geçeceğiz karşıya. Bu arada yok mu? İzleyen yok mu ya? Bakan yok mu? Ayıptır ya. İnsan bizi takip eder. Açar maçar. Yayına girer çıkar. 2 dakikadır boşa mı muhabbet ediyoruz? Bu kadar dil döküyoruz. Ondan sonra bu işten de soğutacaksınız beni.
Tek umudumuz vardı burada. Şaban diyorsun, o da gitti.
Hayır, tek umudumuz Şaban da o da gitti. Evet, onu da kaçırdık. Şimdi karşıya geçeceğiz. Işıklar yanarsa şöyle sizi karşı tarafları göstereyim.
Beni tanıyor galiba hocam. Kibar davranıyor. Lütfen diyor bak, lütfen diyor.
Evet. Çok kibardır bizim şey ışıklar.
Çok güzel yapıyor.
Ve maşallah trafik de fena yani burada böyle. Gidenler gelenler gördüğünüz gibi. Evet, lütfen bekleyin, bekleyelim bakalım. Halkalı Caddesi full akıyor böyle, akıyor. Trafik akıyor, çok fena trafik var ya. Siz şöyle etrafı seyredin. Yani yemek sepeti, bilmem neciler, Trendyol Go'cular, herkes buralarda. Motosikletler zaten coşuyor yollarda. Şu anda gidelim size Armoni Park'ı gezdirelim. Beni görmeseniz de olur. Siz hep her zaman ileriye bakın. İlk hedefiniz Akdeniz olsun. Gelecek olsun, ilerisi olsun.
Evet. Gördüğünüz gibi burada bir kentsel dönüşüm var ve buralarında çehresi değişmiş vaziyette. Size şöyle göstereyim. Biz karşı taraftaydık, bu tarafa geçtik. Şu anda gördüğünüz gibi yepyeni binalar yapılmış, cadde üstü falan. Buraları yıllar önce gelseydiniz yani bunların esamesi okunmazdı. Derdiniz ki nasıl bir yer burası falan böyle. Evler eski ama
Bu AVM'nin olduğu yer de eski bir melamin tabak fabrikası. Buralar toz toprak buralar.
ha, melamin tabak var. Bak buranın geçmişini arkadaşımız daha iyi biliyor yani. O daha eski Sefaköylü olduğu için Mr. Barutçu buranın geçmişini daha iyi.
Köylü değil mi? Köylü tabii. <laughs> Mahalleli köylü, köylü milletin,
Mahalleli köylü, evet. Sefaköylü, evet. Efendisi muhakkak Sefaköylü olduğu için ben bilmiyorum hangi köylü işte.
ama hangi köylü?
O daha iyi biliyor buraları.
Bırak burayı kesin.
Şimdi evet. Tamam, gireceğiz buradan, bir şey olmaz ya. Arkadaşlar şimdi şeyden geçeceğiz. X-ray'den telefonu şöyle bir miktar yatıracağım, kaldıracağım, korkmayın. Bir takırtı gelir. Şu anda girdik, Armoni Park'ın içindeyiz. Evet, Mr. Barutçu da gelsin şöyle. Mr. Barutçu geldi. Evet, gördüğünüz gibi sağda girişteyiz. Size LC Waikiki selamlıyor. Danışman arkadaşımız burada. Sol tarafta Arma Life diye bir mağaza var. Fiyatları falan merak ediyorsanız Armoni Park'ta nasıldır, nedir, ne değildir. Türkiye ortalaması neyse odur yani. Fazla bir şey aramayın. Belki ufak tefek indirimler denk gelir hani. Ya da outlet mağazalar varsa girer gezersiniz, dolaşırsınız. Biz şimdi geldik buraya. Diyoruz şu Teknosa'ya bir girelim bakalım. Telefon fiyatları ne oldu? Bu telefonlar çünkü zamanla insana sıkıntı vermeye başlıyor. Şişiyor. Yok depolama alanı, yok hafızası, yok bilmem nesi. Biraz da şöyle etrafa bakın hani merak edenler. Memleketi görsünler, seyretsinler. Ortam nasıl işte? Klasik alışveriş merkezi manzaraları. Fazla bir şey beklemeyin yani. Çok değişik bir şey aramayın. Hani burada böyle ne diyeyim, jonglör vesaire falan filan öyle illüzyonistler vesaire o gösteriler yok. Girersin, gezersin işte, iki tur atarsın, alacağını alırsın. Fiyatlara bakarsın, sonra dersin ki kaçıncı katta, üçüncü kata çıkalım, orada bir çay içelim ya da iki lokma bir şey atıştıralım dersin işte. Akşam da evine gidersin. Yazında bazen serinlemek için böyle kaçarsın alışveriş merkezine. Dinlenirsin işte. Gezinirsin, biraz ferahlarsın. Kışın aynı şekilde yağmurdan, soğuktan kaçmak için girersin alışveriş merkezinde işte gezersin, dolaşırsın. Belki alacağın bir şey vardır. İndirime giren bir şey denk gelir. Ha, burası da Defacto'nun mağazası. Fiyatlar işte gömlekler 499'dan başlıyormuş. Şimdi de Teknosa'ya geldik. Bakalım burada nedir ne değildir durumlar.
Bakalım hacı fiyatlara görelim. Bunlar Casper'lar, Apple'lar. Bizim baktığımız neydi? O bir tane 9-10 bin lira bandında vardı.
Hayır değil. Bunlar mı?
Yok bunlar. Yok onlar saat. Onlar saat. Bizim baktığımız ha şu. Tekno muydu? Realme miydi? Bunların fiyatlarında artış mı oldu? Yok.
Bu niye artmış? Model mi değişmiş acaba?
Artmış ha. Bilmiyorum ki bu geçen kaç liraydı bu? Daha düşüktü diye hatırlıyorum sanki.
Biz Lenovo'nun yıllarsak mı ki?
Ha, hesaplıydı.
He?
Nasıl?
Biz Lenovo'nun yıllarsak mı ki?
Ben bilmiyorum. Bilmiyorum bakalım. Akıllı telefon. Bu 14.299 lira. Sanki geçen bunlardan bir tanesi şeydi 9.000 10.000 mi?
Biri buydu, bir tane daha vardı yanında. Yakın fiyatlardan.
Fiyatları ha. Şunun fiyatı değişmemiş sanki bu.
Acaba oraya mı? Evet.
Bu Spark 30C. Onun fiyatı değişmemiş pek. Şunun fiyatı yükselmiş. Ben onu anlamadım. Bu aslında özellikler aynı da işlemciden kaynaklı herhalde. Fiyat farkı var. O yüzden dolayı olabilir yani işlemci vesaire içindeki bir takım donanım falan farklı olduğu için fiyat farkı var.
Daha da artıyor.
O daha da artıyor. Bunun da bu da 8'e 256, bu da 8'e 256. Bu da 8 GB 256 şeyi var içinde hard disk. Onun dışında bunlar neydi? Bunlar da 12'ye 512 normaldir o. 12 GB RAM var. Bunlar da 5G'li 12 GB 256. 26. Bu da 12 256 20.000 lira. Fiyatlar böyle arkadaşlar işte. Telefon almak isteyenler hani bakın. Biz sizin yerinize geziyoruz. Yani şu anda bugün neydi? 14 Ağustos Perşembe. Saat akşam. Şöyle bakalım saatimize kaç gösteriyor? 19.21'de.
Hocam o zaman bunlar metal gövdeli değil miydi ya? Sadece bu çerçeve metal gövdeliydi.
Ha, o gün bir adam vardı ya diyordu bu metal.
Evet. Ama sadece çerçeve metal. Şey burası plastik değil mi?
Orası bilmiyorum porselen mi? Ha orası bu çerçevesi metal demişti de arka taraf plastik.
Çabuk ısınmaz. Nerede kaldı bu? Bu da aynısı. Değişen o zaman. Daha yakışıklıymış ha.
Ha onun şey işte o ne bir şey ona bir şey deniyor da bir şey cam. O şey böyle yandan hafif eğik oluyor, eğrimli oluyor böyle.
Özelliği ne bunun?
Eğimli. Ona bir şey deniyor da unuttum şimdi.
Vay dedi. Aldığınız hangisi ama?
Vallahi o gün işte bir tanesi böyleydi, bir tanesi de 11.000 miydi? Arada çok büyük fiyat farkı yoktu bu.
O da 11 bin lira mıydı? Bir şeydi. Bak orada Oppo var 12 bin liraya.
Evet hacı işte onları şey yapacaksın, yazacaksın, not alacaksın. Ondan sonra da böyle internetten araştıracaksın.
Fotoğrafını çekmişim öyle.
Ondan sonra bir de YouTube'dan da açıp şey videolarını izlemek lazım yani. Böyle kullanıcı videoları, değerlendirme videoları. Hani ne diyorlar, ne düşünüyorlar.
Ha bak burada. Bak yaklaşık 11.000 liraymış biri. Tekno Spark
11.000 olan bak şuymuş, 11.000 olan şimdi 14.899 olmuş. O değil mi?
aynı model mi ama?
Şu.
30'la
O herhalde.
yaptı. Model ismi var mı?
Yazıyordu işte 30'a Spark 30.
Düşündüğünüz model var mı abi yardımcı olalım?
Şu geçen bakmıştık da aynı mı bu? 11.000 liraydı. Hatta 12.000.
Ona zam gelmiş herhalde.
Olmuş 15.000 lira olmuş.
Farklı modeller abi.
Şu model mi? Pardon. 30'a 8 o dediği.
Aynı herhalde abi.
Yok. Bu 30'cu.
Yok bu 30C. O 30C, bu 30. Şu olması lazım.
O zaman baktım bu olmuş bizim.
Bu 11.000 liradan.
11.000 liradan 3 lira koymuş.
Bunun özelliği var ki böyle işlemci mi şey bunun?
Aynı ürün abi.
Aynı ürün. Hiçbir farkı yok yani. İşlemci mi işlemci yok. E niye bu kadar?
O fiyat bandında daha iyi cihazlar var şu an.
Ha anladım. Yok. Şimdi bu 10.500 lira, bu 14.899, o yüzden dedim.
O ne abi?
Bak bu da 9.999'muş. Yuvarlığı 10.000 lira.
İndirim bitmiş abi.
Bu da efendim?
İndirim bitmiş evet.
Evet.
Sana ben Oppo öneriyorum abi. Oppo'nun cihazları iyidir.
Ya onu da söyleyeyim arkadaşlar 12.000 lira diye. Biz o zaman aklımızda yanlış mı kalmış? Bu gövdeyi metal zannediyorduk ama sadece çerçeve metalmiş.
Plastik abi. Yo, o da plastik.
Diyorduk ya o gün soğuk ısınmaz falan.
Bunların hiçbiri metal değil ki abi. Plastik.
O da plastik.
O da plastik.
Gümüş görünüyor.
Yok şu kenarı için birisi vardı. Kenarı dedi şey dedi. Alüminyum mu dedi.
Plastik abi.
Kenarı da mı plastik?
Yanlış söylemiş. Plastik.
Allah Allah. Bize de öyle dediler de.
Hep Oppo'ya bakalım. Değil mi? Öyle 12 lira 10 Oppo. Ya birkaç tane var ama.
Onlara bakalım evet.
Nerede? 12-13 var 12 mesela. 256 artı 16 GB RAM. 8 artı 8 mi acaba?
Ha o 8 artı 8. Tabii 8 8 o.
He. Artırılabilir değil mi?
8 8.
Artırılmış diyor.
Arttırılmış. O RAM de herhalde onun kendi şu 256 GB ROM var ya.
Şu. Evet.
Hard disk oradan mı kullanıyor?
Bu da 8 artı 8. Evet.
Onun ne farkı var acaba? Özellik olarak bir fark olması lazım ki. O yüzden dolayı işte şey var. Fiyat farkı var. Arada 1000 lira oynuyor.
Oppo. Çin'in miydi bu? Nerenin bu?
Onlar hep Çin ya. Oppo, Realme. Yani
Alınca şunu mu alacaksın? Yeşil renk. Bu renk daha mı güzel? Ama fiyatı var.
bunun fiyatı 16.499 da ha bunun şeyi mi? Batarya yüksek.
6000.
O 6000, diğeri 5800, öbürü. Şunlar ne kadarmış? Onlar da yazmıyor. Hızlı şarj varmış şunda. Bak şunda hızlı şarj falan da var. 6.6'ymış ama bu. Bunlar ne kadarmış? 5000 mi?
8 8.
Ha o 8 8 16.
RAM'ler.
Bunda da hızlı şarj var ama bu da 5000. 4 yıllık uzun ömür. Batarya ömrü.
Evet. Vallahi onları değerlendirmek lazım işte. Bunları değerlendirmek lazım. Nedir ne değildir. Bunlar biraz daha öyle fiyat olarak yüksek olan modeller. Tabii bunları hep araştırmak lazım özelliklerini. Ha bu su ve toza dayanıklı demiş falan. İşte AI yapay zeka düzenleyici varmış. Ondan sonra 5800 miliamper şey varmış. Büyük pil. Diğerinde de varmış. O 18, o 22.000. İşte bunları belirleyip araştırıp ondan sonra diyeceksin ki bu benim işimi görür. Bu bana 5 sene, 6 sene yeter, idare eder. Ona göre değerlendirip işte kullanmak lazım. Acı. Öbür türlü işte bilmiyorum. Durumlar böyle işte burada. Varsa ihtiyacınız gezin, dolaşın. Teknosa indirimlerinden yararlanın.
Canlı yayın yapayım diyecektim. Telefon tutmuyor ki.
Ha işte senin o.
Bağlantı.
Telefon değiştirmen lazım işte onun için.
Senin de şey aynı ama operatör.
Benim operatör aynı da ben yapıyorum. Bende sıkıntı yok. Sen işte belirleyeceksin, diyeceksin ben şunları bir araştırayım, 2-3 tane belirleyip. Ona göre de diyeceksin ki şu olsun bu olsun.
Olsun sağ olasın. Şimdi baktık şuradaki bizim baktaki bir telefon ama yan taraf elektrik, evet. Platformda çekmiştik.
Evet. Geldik. Bizim Baybarutçu'ya telefon alacağız da işte bakıyoruz fiyatlara. İyi bir şey almak için de araştırmak lazım. Burada da gördüğünüz gibi farklı şeyler var. Modeller var. Telefonlar gayet güzel. Yani araştıracaksınız. Buraya bakacaksınız. İnternetten araştıracaksınız. Farklı mağazalara bakacaksınız. Sorup soruşturacaksınız. Bir şey alırken ondan sonra kararı vereceksiniz. Diyeceksiniz biz şunu alalım. En mantıklısı o ama yine tabii siz bilirsiniz. Bir şeyler alırken nasıl hareket edersiniz? Tüketici eğilimi derler, yönelimi derler, tüketici davranışları, onu ben bilemem. Bana kalırsa ben bir referans fiyat belirler, ondan sonra araştırırım, sorup soruştururum, bir şeyle karar kılarım. Derim ben bunu alacağım. Benim için en mantıklı olan bu. Öyle aceleye getirmem. Hiç sevmem aceleye getirmeyi, hemen pat diye almayı.
En güzeli böyle sakin kalacaksınız, araştıracaksınız. Almak istediklerinizi de alacaksınız.
Bunlarda da fiyat değişmiş. Şimdi o zaman diyor ki buna alacağım. Arkadaşlarım diyor, Oppo önereyim diyor, buna alacağım.
Evet, böyle değişik modeller var, güzel telefonlar var. Özellik olarak da çok güzel. Lakin işte bütün telefonlar bir süre sonra Mortingenstraße oluyor. Ne oluyor? Ömrünü tüketiyor telefonlar. Bir 5 sene kullanıyorsun, ondan sonra yavaş yavaş batarya tükeniyor, ağırlaşmaya, dokunmatiği bozuluyor, bilmem ne. Programlar hata vermeye başlıyor falan filan. İşte ona göre düşünüp alacaksınız ya da fazla da uygulama yüklemeyeceksiniz telefonlara. Çok uygulama yüklerseniz o da zaten kasma yapıyor. Sıkıştırıyor. Telefonu yoruyor. İhtiyacınıza göre yani programlar neyse, ne lazımsa, bankacılık mıdır işte, e-devlet vesaire falan filan ya da işte sosyal medya programları, onları yüklerseniz sizin için daha iyi olur. Telefonunuzda fazla hırpalanmaz. Uzun ömürlü olur. Güzel tertemiz kullanırsınız.
Kararlaştırdım da.
Bugün böyle işte geldik. Küçükçekmece'deyiz. Sefaköy'deyiz. Armoni Park'a geldik. Geziyoruz, dolaşıyoruz.
Bu Samsung'larda
Fiyatlara bakıyoruz. Böyle kahve makineleri var. Kahve içmeyi seviyorsanız gezin, dolaşın. Evet, robot süpürgeler var. Normal süpürgeler var. Artık tost makineleri var. Evet. Değişik değişik modeller. Bunlara ne deniyor bilmiyorum da Dyson'ın böyle süpürgeler var işte. Tefal, Dyson, Electrolux değişik. Artık emiş gücüne bakacaksınız. İyi emiyor mu? Emişi nasıl? Emişi iyiyse sorun yok. Önemli olan kiri, tozu ne var ne yok her şeyi kökten temizlemesi. Gençler böyle geziyoruz sizin için, mağazaları dolaşıyoruz işte. Böyle bir hizmet yapıyoruz halkımıza. Her yerde belki bu mağazalar yoktur. Bilmiyorum. Anadolu'da, farklı şehirlerde. Ha, İstanbul'da var. Bol miktarda var da alışveriş merkezlerinde birçok mağaza var.
Hadi burası olsun. Farklı elektronik ürünler satan marketler. Elektro marketler diyeyim. İstanbul'da çok var. Hatta Eminönü, Karaköy taraflarına gidin, Doğu Bank'a gidin. Ya o taraflarda da var. Elektronik ürünler alabileceğiniz, hi-fi ses sistemleri falan meraklısı olan arkadaşlar varsa oraları gezmeniz lazım İstanbul'a gelip. Taksim Tünel tarafına gideceksiniz. İşte Eminönü, Doğu Bank. O çevrede hanlar var. Ara sokaklarda dükkanlar var. Oraları gezin dolaşın öyle. Hi-fi ses sistemlerine meraklıysanız, profesyonel ses kayıt stüdyo ekipmanları falan almayı düşünüyorsanız oraları gezip dolaşmanız lazım. Ben de çünkü gittim, gezdim, dolaştım. Alacağım şeyler vardı, aldım. Fiyat sordum. Merak ettiklerimi araştırdım. Evet, şimdilik buradayız. Böyle dolaşıyoruz. Bizim Mr. Barışçı, evet bakalım. Hangi telefonu beğendi, ne yaptı, ne etti bilmiyorum. Ha, böyle marka da var, Honor. Bilmiyorum işte bunların telefonları nedir, ne değildir. Özellikler falan güzel gözüküyor yani. Şöyle okuyunca 12 GB, 8 GB RAM. O RAM'ler çok iyi. RAM'lerin zaten yüksek olması lazım. Artı bir de yani bilgisayarlarda hard disk denir. Depolama alanı. Bunun da yüksek olmasında fayda var. Ne kadar yüksek olursa, çünkü fotoğraf çekiyorsunuz, birine yolluyorsunuz. O WhatsApp'ta send klasörü var. Oraya yedekleniyor. Sizin telefonda ayrı başka bir yerde yine yedekleme yapılıyor. Bu sefer de sürekli öyle çektiğiniz videolar, fotoğraflar depolama alanında yük oluyor. Öyle olunca da bu sefer telefonunuz kilitleniyor. Donmalar yapıyor zaman içinde. Bu sefer uğraşıyorsunuz.
3 taksit var şurada alışveriş kredisiyle.
İşte ben bu fotoğrafı yedekledim mi, yaptım mı, ettim mi, ne oldu, ne bitti falan.
24 bin abi cihazın fiyatı.
Burada bir 6-8 taksit
O yasal olarak olmuyor.
Niye bankadan bankaya böyle bir veya tek dosyadan
Bankadan alışveriş kredisiyle oluyor abi.
Alışveriş. Bu nasıl bu?
alışveriş kredisiyle.
Cihaz çok güzel abi.
Bu nasıl? 12 GB'e 256.
Honor'un içerisinde orada işlemci ekran olarak çok güzel var abi.
Bunun kasa plastik mi ya?
Tabii o RAM yüksek işte. RAM ne kadar yüksek olursa o kadar iyidir yani, sıkışmaz.
Ya mesela bunda da var. 12 artı 12 RAM var. Göstereyim istersen. Yani ama kendi fiziki RAM önemli ya.
Şimdi o 12, ha fiziki RAM'i biliyoruz da o diğer RAM şeyde mi kullanılıyor?
RAM Turbo'ya çok takılmayın ya. O çok bence tam bir yazılımsal olarak bir ekstra avantajı var.
O 12
Fakat cihazın kendi en büyük önemli olan burada işlemci. Bunda 7 geniş var. İyi bir işlemci var.
o işlemci.
Bu biraz daha cep boyu mu?
Bu fiyat aralığında evet hiç fark var.
Onlar daha büyük sanki inç. Güzel, bu da yakışıklıymış. Fiyatına göre biçerim bakalım.
Onda hem fiyat kampanyası var hem de çok fiyattan dolayı.
Evet.
Teşekkürler.
Ben de
Evet, onu değerlendirmek lazım.
Evet Baybaruçu, ne oldu?
Ya yayın açacaktım. Geldi arkadaş.
Sıkıntı yok. İşte donma yapıyor senin cihaz.
Yok o fotoğrafı çektiğimiz vardı ya. Onun sonraki bir 12 lira, 14 lira rakam var.
Heh.
Bir arkadaki Oppo, Moppo. Ne diyorsunuz? Kafalar gitti işte yine.
İşte sen
Zaten metal kasa falan da değilmiş onlar. Hep plastikmiş.
ha bilmiyorum, o gün o bir adamcağız vardı öyle diyordu. Metal kasa falan bilmem ne diyordu. Çerçevesi metal diyordu falan.
Devam mı yayına?
Yayına devam tabii, biz konuşuyoruz, anlatıyoruz halkımıza ya. Evet. Anlatıyoruz işte, konuşuyoruz, telefonlardan bahsettik, muhabbet ettik.
Mesela böyle konuşmasan, işte onu dedim ya, canlı yayında müzik açsan kadar ben sadece etiketleri göstereyim, telefonları göstereyim.
Tamam olur, açarsın bilgisayardan.
Bu mağaza için söylüyorum. Evet.
Bilgisayardan açarsın müzik.
Yok, buradayken.
Buradayken mi? Buradayken müziği nasıl vereceğim buraya? Aynı anda.
Mesela konuşmak istemiyorsun, yorum da yapmayacaksın. Sadece müziği vereceksin, görüntüyü vereceksin.
Ha. Bak müziği verirsin ama dış sesleri gene alır.
Bir de o var.
Telefonun şeyi var ya, müzik oynatıcısı. Müzik player. Oradan müzik açarsın mesela. Oradaki müzik çalar bir yandan, sen işte böyle gezersin dolaşırsın. Ama müzik çalınca da herkes döner bakar ya, der bu adamın telefonunda müzik çalıyor. Ne yapıyor böyle? Elinde telefonu tutuyor falan. Vesaire. Evet görüyorsunuz burası Armoni Park işte, bu zemin kattayız şu anda. Karşımızda yürüyen merdiven var. Arka tarafta Carrefour var. Biz geriden geldik. O tarafta Teknosa vardı. Burada sinemalar var işte. Gelirseniz eğer Sefaköy'e, Armoni Park'ı gezin dolaşın. Ha, İstanbul'a gelirseniz gezip dolaşacak çok yer var da. Yani gezersiniz. Buraya da yolunuz düşerse uğrarsınız, bakarsınız. Onun dışında bizler şimdilik çıkıyoruz. Zaten benim de telefonum hemen batarya tükendi. Bir canlı yayın açtık. Şarjı şey olmaya başladı. Zayıflamaya başladı. Onun için ben burada ne yapayım? Canlı yayına bir nokta koyalım. Daha sonra yine ara ara böyle açarız. Bakarsınız, izlersiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz, siz bilirsiniz. Takip edin, paylaşın, beğenin, yorum yapın. Ondan sonra ya da böyle merak ettiğiniz konular varsa İstanbul'la ilgili onları bana yazın. Ona göre videolar hazırlayalım, videolar çekelim size. Gidelim, görelim, gezelim. Merak ettiğiniz konuları. Ne bileyim hani bir ürün olur, bir şey olur mesela. Siz gelemezsiniz İstanbul'a. Bakarız, gideriz, sorup soruştururuz, öğreniriz ya da başka bir şey olur. Araştırırız, buradan açıklamasını yaparız. Bilgilendiririz sizi. Yol gösteririz. En azından size bir faydamız olur. Havada da esinti var bugün. O yüzden sesim de kötü gelebilir.
İlahare görüşürüz o zaman bir dahaki yayında. Ama kanala abone olun. Paylaşın, takip edin, beğenin, yorum yapın. Boş durmayın ya. Boş durmayın. Öyle.
Dinde zorlama yok.
Dinde zorlama yoktur. Muhakkak yok.
İnsanların gönüllü, gönüllü.
Ha, onların isteğine bağlı. Gönlünüzden geçiyorsa hani takip edin, paylaşın, yorum yapın, beğenin. Arkadaşlarınıza da önerin. Siz bilirsiniz. Hani ben ne diyeyim, benim için sorun yok yani. Bu canlı yayın. Kafanıza göre takılın. Görüşürüz yine. Hoşça kalın. İyi akşamlar.